Müze Müdürlüğü çalışmayı durdurdu, İZSU dinlemedi, devam etti. En sonunda çalışma polis müdahalesiyle durduruldu. İzmir'in Tire ilçesinde tescilli eser olan tarihi Hafsa Hatun Camisi'nin hemen dibinde İZSU tarafından yapılan çalışma tepki toplamıştı. Muhtar ve mahalle halkı çalışmanın durdurulmasını istemişti.
Burayı yap- çakarken izin alındı mı, alınmadı mı hiçbir malumatım yok mahalle muhtarı olarak. Sonra ileride bu minare yıkılırsa, buraları harap olursa ne olur? Yıkılabilir, olabilir yani bu sar, bu kadar sarsıntıya karşı minare de yıkılabilir.
Konunun HaberTire tarafından gündeme taşınmasının ardından harekete geçen Tire Müze Müdürlüğü konuyu Anıtlar Kurulu'na taşıdı ve İZSU'nun sondaj çalışmasıyla ilgili durdurma kararını da işçilere tebliğ etti. Fakat İZSU çalışmaya devam etti. Tire Müze Müdürlüğü'nün uyarısını dikkate almayan İZSU Daire Başkanlığı çalışmaya devam kararı alarak makineleri çalıştırdı. Sondaj makinelerinin hala çalıştığını gören mahalle sakinleri durumu polise bildirdi. Tire İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri çalışma sahasına gelerek sondaj çalışmasını durdurdu.
Ya tamam,
Öte yandan iddiaya göre söz konusu sondaj çalışmasında üç yüz metreye inilmesine rağmen yeterli su bulunamadı.